Bunda 8 tane vida var. İlk etapta buradaki 8 tane vidayı söküyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane de burada var. 8. Bu kapağı çıkarttıktan sonra bu kapağı alt kısımdan doğru çıkartıyoruz. Yani makinenin üst kısmına doğru, alt kısmından doğru. Şuradan çıkartmaya başlıyoruz. İlk etapta burayı çıkartıyoruz. Ondan sonra zaten kendisi çıkıyor. Yukarıdan çıkartmaya çalışmayın. Tırnakları kırılır. Ben bunun vidalarını daha önceden söküp taktığım için dikkat etmeniz gereken şeyler, buralarda contalar var. Hem içte hem dışta contalar var. Contaları kaybetmeyin. Bir de temizlik yaparken bunu çıkartmayın. Yayın çünkü biraz şeyi var. Şekli var. Buna çok dikkat edin. Bunu kırmayın. Kırarsanız eğer zaten buradaki şey aç kapa işlem yapmaz. Buradaki filtreyi sökmek için de 5 tane kısa cıvata var. Cıvataların hepsi farklı farklı. Sadece en kısalar buradaki 5 tane cıvata. 7 tane de içeride küçük cıvatalar var. İlk etapta bu dıştakileri, büyük cıvataları, uzun cıvataları söküyoruz. Uzun cıvatalar T10. Buradan bir tane cıvata söküyoruz. Buradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane uzun cıvatamız var. Bir tane de içeride en başta gözüken bir cıvata şurada. Bir de onu söküyoruz. Yalnız bu kapak çıkmıyor. Çıkmadığı için şu küçük şeyleri çıkartıyoruz. İçtekileri çıkartıyoruz. 2, 4, 7 taneyi çıkartıyoruz içtekini. Bunu çıkarttıktan sonra bu rahat bir şekilde çıkıyor. Onu sökmezsek eğer, bunları çıkartmazsak şunları çıkmıyor. Bu içteki cıvatalar T10 değil. Şu ikinci kapağı açmak için sadece şuradaki iki tane civatayı söktüğümüz zaman da bu ikinci kapak çıkıyor. Şunu sökmek için de burada 4 tane civatası var. Ben hepsini bir söktüğüm için böyle yaptım. Şu contalara dikkat edelim. Burada her yerde conta var. Temizlerken dikkat edelim. Ve aynı zamanda şunlar tek tek çıkabiliyor. O yüzden dolayı mümkün mertebe kaybetmemeye çalışalım. Bunlardan kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 tane bunda var. 21, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane de bunda var. Bu kadar temizliği şunlar tek tek çıkabiliyor. Bunlar tek tek çıkıyor. Çıkartırsınız, temizlersiniz. Buraları da fırçayla. Yani ben diş fırçası kullandım. Temizliğinde. Evet, şimdi toplamaya geçiyorum.
Bazen karıştırabiliyoruz. Bunu koyuyoruz. Toplamı da bunu da çıkartırsak daha rahat olacak. Vidaların boyları hepsinin farklı farklı. Çok fazla sıkmıyoruz. Dokunduktan sonra az bir şey sıkmak yetiyor. Bir de şuraya dikkat edin. Bunu takarken şunu yerine geçirmeyi unutmayın. Bu buradan çıkıyor. Şu kırmızı şey. Bunu da göstereyim. Bu çıkabiliyor. Takarken yine aynı şekilde buradan takıyoruz. Ve bunun oturduğu yer var. Kanalı şurada. Evet. Taktım. Şu içteki iki tane civatayı takalım.
Olmadı mı?
Daha sonra bunu takıyoruz. Bunu çıkmış. Şimdi o yüzden şunu oturturken dikkatli bir şekilde şunu yerine geçirmeyi unutmuyoruz. Şuradaki kırmızı mekanizmayı. Bir kasıntı var. Ona bakacağım. Muhtemelen vidalar kasıyor. Evet, vidalar kasıyormuş. Biraz teferruatlı ama el becerisi olan birisi bunu rahatlıkla dağıtıp toplayabilir. Çok fazla şey gerektiren bir şey değil. Evet, şimdi bunu taktık. Bu parçayı da taktıktan sonra ilk etapta şurada bir tane orta boy civatamız kaldı. Çünkü 3 boydan oluşuyor. Uzun. Onun bir tık uzun daha. Ve bu civata en kısalarda zaten 4 boydan oluşuyor. En kısalarda şuradaki 5 tane civata. Süzgeci söken.
Evet. Bu civatayı taktıktan sonra şu plastik şeylerimize takıyoruz. Parçalarımıza takıyoruz. Evet. Bütün parçalarımızı taktık. Temizliğini de yapmıştık zaten daha önce de. Şimdi uzun vidalarımızı takıyoruz. En uzun vidalarımızı. Şuralarda yerleri var. İki tane tornavidayla çok rahat bir şekilde dağıtılabiliyor. Burası T10. T10, evet. Bu T10, bu da T10'un bir küçüğü ne olduğunu bilmiyorum ama bunun kısa olanı değil. Şurası, şu mesafesi biraz daha uzun olan olursa sizin için daha iyi olur. Bu benim işimi görmedi. Farklı bir tornavidayla söktüm. Şimdi bir de şunun geçtiği bir yer var. Şurada vidanın yanında hemen yuvarlak yer. Oraya bu şekilde geçiriyoruz. Zaten oturuyor. Vidalarını atıyoruz içine. Buralara yetişiyor. Tornavida. Kısa tornavidayla 6 tanesini takabiliyoruz. Bir tane vidamız şuraya düşmüştü. Çok fazla sıkmıyoruz. Dokunduktan sonra çok tatlı bir şekilde değdiriyoruz, bırakıyoruz. Şuradaki vidamız da var. Bu biraz çapraz geliyor. Ama sıkıntı yok. Takılabiliyor çok rahat bir şekilde. Sökülürken de aynı şekilde. Söktük. Şu iki tane vidayı da ben böyle bir tornavidam vardı. Buna olan bir düz tornavida. Saat tornavidası. Onu da söküp taktım. Bu kapağı önce üst tarafını oturtuyoruz şu şekilde. Daha sonra aşağıya doğru tırnakları oturttuktan sonra aşağıya doğru çekiyoruz. Alt kısmını oturtuyoruz. Evet, oturdu. Yok, bu taraf oturmuş. Gördüğünüz gibi aşağıdan çıkartıyoruz. Çıkarttık.
Evet, tuttururken de aynı şekilde her taraf oturmuş oluyor. Çalışma sistemi de burası da çalışıyor. Bu kadar.